Selamun aleyküm dostlar. Herkese merhaba diliyorum öncelikle. Bir, bir buçuk yıldır bir Accent Blue topluyorduk. Vazgeçemiyordum bu arabadan. Çok seviyordum. Askerlik, işler, güçler, öğretmenlik derken yaptığımız birçok şeyi tam anlamıyla çekemedik ama nasip olursa bir ilana koyayım dedim. Az önce de bir kaporasını aldım. Bir yıldır şu ses sisteminin videosunu çekeceğim, çekeceğim bir türlü çekemedim diğer araçlarım gibi. Aceleyle akşamüstü bir video yapacağım. Hava çok rüzgarlı. İnşallah ses kötü gelmez. Hakkınızı helal edin. Yaptığım arabalara ses sistem videolarını çekiyordum. Bunu bir türlü zaman bulamadım. En azından hem araba şu an temizken hem de bir de belki son günü, yarın elveda diyebiliriz. Gitmeden şöyle bir videosunu çekeyim. Tabii ki vazgeçilmezimiz ULED'lerimizle şöyle açılışı bir yapalım. Zalım Wu Blue. Evet arkadaşlar, aracımıza ne yaptık? Aracımızda yine diğer arabalar gibi orijinal teybimiz var. Göğüs bozmayı sevmeyiz hiçbir zaman. Kaliteli bir çevirici taktık. Kaliteli bir çeviriciden sonra yine tesisat kablolarını güzel bir şekilde çektik. Ön kapıları söktük. Ön kapılara iki tane 16 santim midrange sığdırdık. Biraz zorladı ama arkadaşım uydurdu sağ olsun, Enes kardeşim. Onun dışında güzel bir amfimiz var. Markasını göstereceğim şimdi. Bu amfimizle birlikte bas ayar tuşumuz da geldi bu sefer bize. O yönü de güzel oldu. Hani basını güzelce ayarlayabiliyoruz. Onun dışında amfimizi şuraya oturtturduk. Şuradan şöyle şunu çekeyim. Amfimizi buraya koyduk. Amfimizi buraya bağladık. MG serisi. Yanlış 700.4 serisi. Kaç wattı bu? 3200 watt bir amfimizdi. Bunu normalde beslemez falan filan dediler ama bir şekilde beslettik. Bayağı da güzel oldu. İki tane boşmenimiz var. Kutuyu kendim özel yaptırdım. Bunları kutu şeklinde aldım şu boşmenleri. Normal kutuda aldım. Bu dış kutusunu da özel yaptırdım. Maliyeti bana bundan birkaç ay önce sıfırdan toplayıp hediye mevzuları falan vardı. Alacaklarım vardı. 2000 lira falana çıktı ama şu an belki 4 milyar civarındadır. Çünkü amfim çok sağlam ve amfiyi çok seviyorum. Arka kapıları hiç oynatmadım. Sadece bu taktığım, önlere taktığım kapı hoparlörlerimin tizi çok yüksek. Markasını paylaşacağım. Eğer böyle bir şey yapacaksanız ön kapılara bu tizleri takmanızı istemiyorum. Çünkü sesi fazla açamıyorsunuz. Tiz kulağınızı acıtıyor. Tizi yüksek bir hoparlör. Ha, ayarlardan yaparız ama ne gerek var, anladın mı? Bir daha hani araba alırsam Reiss kullanacağım. Bunları alma sebebim iki tane normalde şu arkalara büyük kafalık koyacaktık. Accent Blue'larda buralara kafalık koymamız için kemerleri falan kesmemiz gerekiyormuş. O işe girmediğim için onlarla gidip kapı hoparlörüne takas ettim. Onun dışında kapılara bunu sığdırdık. Sesini de birazdan dinleteceğim. Ha, benim amacım çok da hani müzik dinlemek demeyeyim de. Hani biraz vursun, caddeye düştüğün zaman araba şeklini koysun. O misal gibi bir şey yaptık. Bakalım şimdi birkaç müzik açayım. Bir durumuna bakalım arkadaşlar. Tamam.
Evet, önce bagaj testimizle başlıyoruz. Arabayı şöyle bir istop edeyim. Ya da çalışsın. Aracımızın da çalışmasında sıkıntı yok. Şöyle bir parçamız var. Ses sistemine güveniyorsan diye. Eski Golf'teki parçalarım yok da bununla idare edin şimdilik. İnşallah telife de girmez de. Ses 7'de. Sesi 12'den yukarı hiç açmadım. Yıkılıyor çünkü. Arabanın kulağım çok acıyor yani. Fazla bas var. Ve şuradaki bas en kısıkta şu an. Bir de bagaj kapağı testi yapalım. Yine 12'ye getirelim şöyle. Müziği yeniden başlatalım. Demek istediğimde bak tiz çok yüksek. Acayip tiz veriyor araba. Şöyle bir bagaj testi yapalım. Gördüğünüz gibi ezan okunduğu için ara vermek zorunda kaldım. Akşam ezanı. Yine sesi. Şöyle bir 12'ye getirelim.
Ses daha 12'de 12'de. Ses 12'de daha. Mal bizim malımız. Kıymaya gerek yok. Amfimiz patlar, bir şey olur vesaire yakar. Yani cadde tipi gezecek arkadaşlar için bu sistem çok ideal. Bu iki markayı tavsiye ediyorum. Sadece kapılara koyduğumuzu da reiss yaparsak tadından yenmez. Nasip olur da yarın bu arabayı satar da yeni bir makine gelirsem ona daha güzel bir ses sistemiyle geleceğiz arkadaşlar. Akşam akşam acele oldu. Hakkınızı helal edin. Hatta bir de şöyle bir test yapalım. Gereken cevabı verdi umarım. <laughs> Hepinize hayırlı akşamlar. I love you, Woo Blue. Gittiğin yere yakış evlat. Seviyorum seni.